Sayın Aygün.
Her vatandaşımızın temiz çevre, temiz havada yaşaması anayasal hakkıdır. Maalesef Ergene Havzası'nda uzun yıllardır devam eden çevresel kirlilik, bölgede kanser sıklığının artmasında, hasta sayısının yükselmesinde belirgin bir risk faktörü olarak öne çıkmaktadır. Bölgedeki hasta yoğunluğu çevre sağlığı ile halk sağlığı arasındaki doğrudan ilişkiyi açık biçimde ortaya koymaktadır. Çorlu Belediyemiz İklim Değişikliği ve Atık Müdürlüğü'nce Kasım 2025 ayı ölçümlerinde özellikle pazartesi günleri sağlık açısından sakıncalı, diğer günlerde ise çoğunlukla kötü ve orta seviyede ölçülmüştür. Buradan bir kez daha Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Kurum'a sesleniyorum. Acil olarak Çorlu, Çerkezköy, Ergene üçgeninde çevre denetim istasyonu kuralım ve aynı zamanda sanayi tesislerini daha sıkı denetime tabi tutalım. Ergene Nehri'nin altındaki çamuru da temizleyerek Ergene Nehri'ni temiz hale getirmemiz Tekirdağ ve çevre illerdeki insanlarımızın sağlığı açısından önemlidir diyor. Yüce Meclis saygıyla selamlıyorum.